Evet arkadaşlar, bugün size rasyonel sayılar konusunu anlatacağım. Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Burada A ve B birer tam sayı olup B'si sıfırdan farklı olacak. B yani payda da sıfır olmayacak. Payda da sıfır olursa tanımsız olur. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Payı paydasından büyük veya da eşit olanlara bileşik kesir diyoruz. Bu şekilde başında tam sayı olan kesirlere de tam sayılı kesirler diyoruz arkadaşlar. Rasyonel sayılarda bazı işlemlerde sadeleştirme yapmamız gerekebilir. Burada olduğu gibi payı ve paydayı aynı sayıya bölersek, burada olduğu gibi her ikisini dörde böldüğümüz zaman bir bölü iki oluyor. Genişletme de aynı e, bir kesiri aynı sayıyla çarptığımız zaman da buna genişletme diyoruz. Mesela bunu her ikisini de dört ile çarptık, sekiz bölü on iki oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, rasyonel sayılarda işlemlere geçersek toplama ve çıkarma işleminde paydalar eşit ise payı toplayabiliriz. iki artı beş yedi, yedi bölü üç. Aynı şekilde çıkarma işleminde de paydalar eşitse payları çıkarabiliriz. yediden üç çıkarsa dört bölü dört. Bunlar sadeleşebiliyor. Olduğu için dördü dörde bölersek bir olur. Paydalar eşit değilse paydaları eşit hale getirmemiz lazım. Paydaları eşit hale getirmemiz için bunu dört ile bunu beş ile çarpmamız lazım. Burayı çarptığımız zaman dört kere iki sekiz bölü yirmi, beş kere üç on beş bölü yirmi. Topladığımız zaman yirmi üç bölü yirmi çıkar arkadaşlar. Aynı şekilde çıkarma işleminde yapabilmemiz için payda eşitlememiz lazım. Bunu beş ile bunu dört ile çarpıyoruz. beş kere üç on beş bölü yirmi, dört kere iki sekiz bölü yirmi. Bu işlemi yaptığımız zaman on beşten sekiz çıkartırsak yedi bölü yirmi kalır arkadaşlar. O halde örneklerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yeni örneğimize bakarsak burada toplama işlemi paydaları eşit değil. Paydalarını eşit hale getirmek için bunu üç ile bunu iki ile çarpıyoruz. dokuz kere üç yirmi yedi bölü altı. Bunu iki ile çarptığımız zaman iki kere beş on, iki kere üç altı. Paydalar eşit hale geldi. on artı yirmi yedi otuz yedi bölü altı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkarma işleminde yine paydalar eşit olmadığı için payda eşitleyeceğiz. Bunu üç ile bunu dört ile çarpıyoruz. üç kere yedi yirmi bir bölü on iki, dört kere bir dört bölü on iki, yirmi birden dört çıkartırsak on yedi bölü on iki olur arkadaşlar. O halde başka örneğimize geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir başka örneğimize gelirsek iki, beş, dördün dördün hepsini birlikte payda eşitlememiz lazım. iki, beş, dört sayıları yirmide birleşeceği için bunu on ile çarpıyoruz, bunu dört ile çarpıyoruz, bunu da beş ile çarpıyoruz. on kere on, on ile on biri çarparsak yüz on bölü yirmi, dört kere üç on iki bölü yirmi, beş kere yedi otuz beş bölü yirmi. yüz ondan on iki çıkartırsak doksan sekiz kalır. doksan sekiz artı otuz beş toplarsak yüz otuz üç yapar. yüz otuz üç bölü yirmi olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada hangi sayıyla birleştirdiğimizi göremiyorsak büyük sayılarla bir deneme yaparsanız beş ile dört çapraz yaptığımız zaman dört kere beş yirmiden ikiyi de yirmi yapabileceğimizi görürsek buraya on yazabiliriz. Burada yine şurada dediğim gibi üç ve dörtten bunu dört ile bunu üç ile çarptığımız zaman dört kere üç on iki olacağı için ikiyi de on iki yapabilme şansımız vardır. Bunu da altı ile çarpabiliriz. dört kere yedi yirmi sekiz bölü on iki, üç kere beş on beş bölü on iki, altı kere üç on sekiz bölü on iki. yirmi sekiz artı on beş kırk üç yapar. Ya da yirmi sekizden on sekizi çıkartırsak on kalır. on artı on beş yirmi beş yapar. yirmi beş bölü on iki olur arkadaşlar. O halde de işlem e, başka örneklerle devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimize geçersek bu tür işlemlerde çoğu arkadaşımızın en büyük yaptığı yanlış aldatmaca sonucu payda eşitleyerek işi uzatmaktır. Bu tür çok işlemli toplama çıkarmaların çok olduğu işlemlerde payda eşitleme yerine öncelikle parantezleri açarsanız işlemimiz belki biraz daha kısalabilir. Evet arkadaşlar, bir de parantezleri açarsak artı bir bölü üç artı bir bölü yedi eksi bir bölü üç eksi ile eksinin çarpımı artı bir bölü beş eksi ile eksinin çarpımı artı bir bölü iki eksi bir bölü yedi artı bir bölü yedi eksi bir bölü beş artı bir bölü beş artı bir bölü üç eksi bir bölü üç gider. Geride kalan bir bölü iki artı bir bölü iki paydalar eşittir iki bölü ikiden bir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tür işlemlerde çoğu arkadaşımızın yaptığı payda eşitlemektir. Payda eşitleme işlemi uzun olur. Uzun olması sonucuyla huzuru, huzuru vakit kaybı olur ve sınavımızda daha az soru çözmemize sebep olur. Bu tür uzun işlemli olan sorularda mutlaka parantezleri açarak işlemimizi yapalım arkadaşlar.
Çarpma işleminde pay ile payı çarpıp payda ile paydayı çarparak sonucu buluyoruz. İki, burayı yanlış yazdık. iki kere dört sekiz, üç kere yedi yirmi bir olur arkadaşlar. Bölme işleminde de birinci sayıyı aynısını yazıyoruz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz ve çarpma işlemi yapıyoruz. iki kere beş on, yedi kere üç yirmi bir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneklerimize devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz üç artı bir bölü iki, dört eksi bir bölü iki. Toplama, çıkarma ve bölme işlemleri hepsi bir arada. Burada şu işlemi kolay yapmanın yolu bu sayıyla bunu çarpıp eğer ki aradaki artıysa bununla toplamaktır. Eksi ise, eksi ise çıkarmaktır. üç kere iki altı, altı artı bir yedi, yedi bölü iki artı dört kere iki sekiz eksi bir yedi bölü iki. Buraya geldiğimiz zaman yedi kere dört yirmi sekiz eksi üç yirmi beş bölü dört eksi dört kere beş yirmi bir eksi yirmi eksi on dokuz bölü dört. yedi artı yedi on dört bölü iki olur. Burası eksi ile eksinin çarpımı artı olur. yirmi beş artı on dokuz otuz kırk dört. kırk dört bölü dört olur arkadaşlar. on dört bölü iki yedi. kırk dört bölü dört on bir olacağı için sonucumuz yedi bölü on bir olarak bulabiliriz. İkinci işleme geçtiğimiz zaman iki, iki kere üç altı artı yedi on üç bölü on üç artı üç kere üç dokuz artı iki on bir bölü üç altı kere dört yirmi dört eksi bir yirmi üç bölü dört eksi dört kere dört on altı eksi bir on beş bölü dört on üç artı on bir yirmi dört bölü üç yirmi üç eksi on beş sekiz bölü dört yirmi dört bölü üç sekiz sekiz bölü dört iki sekiz bölü iki dört olur arkadaşlar. O halde başka örneğimize geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz işlem önceliği. İşlem önceliği yaparken önceliğimiz varsa parantez içindeki işlem, yoksa bölme ve çarpma işlemi, daha sonra toplama ve çıkarma işlemi. Bölme ve çarpma işleminin arasında başka bir işlem varsa öncelikle bölme ile çarpmayı yapabiliriz. Burada olduğu gibi öncelikle bölme ve çarpma işlemini yapacağız. Çarpma işlemi karşılıklı çarpıyoruz. beş kere üç on beş, dört kere iki sekiz. Bölme işleminde de birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyoruz. Çarpıyoruz. iki kere iki dört, beş kere bir beş, dört bölü beş. Toplama ve çıkarma işlemlerinde payda eşitliyoruz. üç, sekiz ve beş sayıları yüz yirmide birleşir. Bunu kırk ile, bunu on beş ile, bunu yirmi dört ile çarpıyoruz.
kırk ile ikinin çarpımı seksen. on beş ile on beşin çarpımı iki yüz yirmi beş, yirmi dört ile dördün çarpımı doksan altı. Buradaki işlemi yaparsak kırk dokuz bölü yüz yirmi olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde yine tüm işlemler bir arada. Öncelikle çarpma ve bölme işlemini yapıyoruz. üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı. Burada bölme işlemini yapabilmemiz için bölme işlemi neydi? Birinci sayıyı aynı yazıyoruz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz. Burada dörtler gider, üçler gider. Hepsi gittiği için bir kalır. üç bölü dört eksi dokuz bölü on altı artı bir olur. Burada tamamında artık payda eşitleyeceğiz. Bunu on altı ile, bunu bir ile, bunu dört ile çarpacağız. dört kere üç on iki, bir kere dokuz dokuz, on altı kere bir on altı bölü on altıdan on iki eksi dokuz üç yapar, artı on altı on dokuz bölü on altı yapar arkadaşlar. Bir başka örneğimize geçersek burada öncelikle bölme işlemlerini yapacağız. Bölme işlemlerini yaparsak şurada bölme işlemi birinciyi aynen yazıyoruz. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyoruz. Burada yine aynı şekilde birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarparsak burada ilk işlem yine duruyor. dört kere dört on altı. dört kere dört on altı artı bir on yedi. bir kere dört burası dört yapıyor. dört eksi bir üç yapar. Burada yine bir bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayıyı ters çevirirsek üç kere üç dokuz, dört kere on yedi altmış sekiz olur. Evet arkadaşlar, o halde bir başka örneğimize geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz. Önce buradaki işlemleri yapacağız. bir kere dört dört eksi üç bir bölü dört. bir kere dört dört artı bir beş bölü dört bölü iki. Burada bölme işlemi var. Bölme işleminde birinci sayıyı aynen yazıyoruz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz. Burada da yine bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynısını yazıp ikinci sayıyı ters çeviriyoruz. Burası sekiz. Payda da bir olduğu zaman yazmamıza gerek yok. Burası da beş bölü sekiz. Buradan artık sekiz kere sekiz altmış dört artı beş altmış dokuz bölü sekiz olur arkadaşlar. Burada bölme işlemleri var. Öncelikle bölme işlemi birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayıyı ters çevirirsek, burada da aynı şekilde birinci sayıyı aynı yazıp ikinci sayıyı ters çevirirsek burası üç bölü yirmi, üç kere dört on iki bölü beş olur. Çıkarma işleminde payda işliyoruz. Payda işlemek için bunu dört ile çarpıyoruz.
dört kere on iki kırk sekiz bölü yirmi, üç eksi kırk sekiz eksi kırk beş bölü yirmi olur. beş ile sadeleştirirsek eksi dokuz bölü dört olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz A beş bölü sekiz artı yedi bölü on artı dokuz bölü on iki ise bir bölü sekiz, bir bölü artı bir bölü on artı bir bölü on ikinin A cinsinden değeri. Burada toplama, çıkarma ya da belli bir sayıyla çarpıp ondan sonra toplama çıkarma yapabiliriz. Topladığımız zaman altı bölü sekiz, sekiz bölü on, on bölü on iki hiçbir şekilde işimize yaramıyor. Çıkardığımız zaman dört bölü sekiz, altı bölü on, sekiz bölü on iki yine işimize yaramıyor. Ama burayı bir üç ile çarptığımız zaman üç ile çarptığımız zaman biz buna bir de B diyelim arkadaşlar. üç ile çarptığımız zaman üç B üç bölü sekiz artı üç bölü on artı üç bölü on iki. Bununla bunu topladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi beş bölü sekiz, üç bölü sekiz daha sekiz bölü sekizden bir olur. yedi bölü on, üç bölü on, on bölü ondan bir olur. Topladığımız zaman on iki bölü on ikiden bir olur. Burası toplamı üç yapıyor. A'yı da diğer tarafa atarsam üç B eşittir üç eksi A olur. B'nin katsayısı üç olduğu için her iki tarafı üçe bölersem B eşittir üç eksi A bölü üç olur. Yani buranın A cinsinden değeri üç eksi A bölü üç olur. Burayı üç ile çarpacağımızı nereden göreceğiz arkadaşlar? Bakarsanız bu üç eksik, bu üç eksik, bu da üç eksik aşağıdan. Bunu buradan da görebiliriz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz bu şekilde merdiven şeklinde aşağı doğru giden işlemler. Bazı işlemlerde de yukarı doğru gidebilir. Burada en sondan yukarı doğru gidiyorsa en sondan, aşağı doğru gidiyorsa en sondan. Yani buradan başlıyoruz. Diğerlerinin hepsini aynısını yapacağız arkadaşlar. İşlemimize geçeceğiz sonra. beş kere üç on beş artı ikiden on yedi bölü üç olur. Burada bir bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynen yazacağız. bir bölü bir. İkinci sayıyı ters çevireceğiz. üç bölü on yedi. Devam edersek işlemimize. Burada çarpma işlemi var. bir kere üç, üç, bir kere on yedi, on yedi. üç bölü on yedi olur. Burada artık çıkarma işlemi var. üç çarpı on yedi üç çarpı on yedi elli bir. üç çarpı on yedi elli bir eksi üç kırk sekiz bölü on yedi olur. Burada bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayıyı ters çevirirsek burada kırk sekiz ile iki sadeleşir. Burada bir kalır. Burada yirmi dört kalır. üç artı on yedi bölü yirmi dört haline gelir. üç çarpı yirmi dört yetmiş iki artı on yedi seksen dokuz bölü yirmi dört olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz hem yukarı doğru hem aşağı doğru gidiyor. O zaman ikisine birden başlıyoruz. Yani hem bu işlemi hem de bu işlemi yapacağız. Öncelikle bunları yapacağız. Diğerlerini aynısını yazıyoruz. bir kere iki iki, a, eksi bir bir, bir bölü iki olur burası. iki kere iki dört artı bir beş bölü iki olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir kısa yol. bir bölü A B'li bölme işlemi görürsek bunu hemen B bölü A olarak kısaltabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir bölme işlemi var. Birinciyi aynen yazıyoruz. bir bölü iki, ikinciyi ters çeviriyoruz. bir bölü iki. Şurada söylediğimiz işlem bununla aynı olduğu için hemen ters çevirip iki bölü beş haline getirebiliriz. Buraya devam edersek buradaki ikimiz aynı kalıyor. Önce çarpma işlemi bir kere bir, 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 iki kere iki, dört. iki kere beş, on artı iki, on iki bölü beş. Devam edersek iki kere dört, sekiz. bir daha dokuz bölü dört. Bölü on iki bölü beş. Burada bölme işlemi var. Birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayıyı ters çevirirsek dokuz ile on iki sadeleşir, üçe bölünür. Burada üç kalır. Burada dört kalır. üç kere beş on beş, dört kere dört on altı. iki çarpı on altı otuz iki artı on beş kırk yedi olur arkadaşlar. Yani kırk yedi bölü on altı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> İşlemlerimizi kolaylık nasıl yapılacağını öğrendik. Bundan sonra rasyonel sayılarda sonsuza giden işlemler ve devrili sayılar ve ondalıklı sayılarla devam edeceğiz. T Y T sınavına ve A Y T sınavına çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.